Yapay zeka. Bu iki kelime tüm insanlığın kaderini değiştirebilir. Nasıl olacak derseniz, bilim kurgu filmi izlemeyi seviyorsanız eğer ki robotları görüyoruz, işte insanlığı ele geçiriyor vesaire. Belki bu tarz şeyler olabilir ama bunlar tabii çok ütopik hayaller arkadaşlar. Benim bugün sizlere bahsedeceğim olay yapay zekanın insanlığa nasıl bir fayda sağladığı olacak. Şimdi biz yapay zeka dediğimiz olaya baktığımız zaman ChatGPT'yi, Midjourney'i, DALL-E ikiyi görüyoruz ve sürekli olarak yeni yapay zeka platformları çıkıyor. Yapay zekaya girdiğimiz zaman bunu sesli bir şekilde aslında düşünecek olursak, hey yapay zeka, bana dört satırlık bir oyun kodu yazar mısın? Veya ben beş günlük bir İsviçre tatili planlıyorum. Bana beş gün boyunca İsviçre'de gidebileceğim yerleri planlar mısın, çıkartır mısın? Gibi bu şekilde yazıyla yazdığımız zaman bize tam olarak istediğimiz şeyi verebiliyor ve bu gerçekten güzel bir teknoloji diyebiliriz. Bugün de sizlere anlatacağım olay yeni bir yapay zeka platformu. Cep telefonlarımızda kullanabiliyoruz ve aslında yapay zekadan çok size mobil bir, sanal bir arkadaş Cere A I'dan bahsedeceğim bugün sizlere. Telefonunuza indirebiliyorsunuz ve dilediğiniz zaman şifre olmaksızın direkt olarak girebilir ve arkadaşınızla muhabbet edebilirsiniz. Az sonra Togg'u soracağım, iPhone on beş soracağım ve gerçekten çok ilginç sorularım olacak. Umarım bu video hoşunuza gider. Gelin Cere A I'yi telefonumuza kuralım ve sizlere detaylıca bu uygulamayı, bu yapay zekayı anlatayım. Şu anda ekran kaydımı başlattım ve Google Play Store'a girdim. Uygulamayı indirmeden önce şunu sizlere belirtmek istiyorum. Instagram hesabıma mesaj atan birçok insan telefonda yapay zekayı kullanıp doğru bilgiler almak isteyen kitleler ve sizlere bu videoyu çektiğim için de ayrı bir mutluyum. Hani faydalı olduğum için ayrıca mutluyum. Onu da belirtmek istedim kısaca. Şimdi buraya Cere yazmanız gerekiyor ve burada görmüş olduğunuz gibi Cere A I arkadaşınız yazıyor zaten. Uygulamanın da temel amacı arkadaşınızmış gibi davranıyor olması. Uygulamaya zaten direkt olarak girdiğiniz zaman burada bir hanımefendi sizleri karşılıyor. İşte yapay zekamız bu arkadaşlar. Bu hanımefendi bizlere arkadaşlık ediyor. Mesela burada sizlere hem sesli olarak cevap veriyor, hem Türkçe hem İngilizce olarak cevap veriyor, hem de sesini kapattıktan sonra dilerseniz yazıyla da sizlere destek olabiliyor. Müsait olmadığınız bir ortamda sadece yazışarak da yapay zekanın nimetlerinden faydalanabilirsiniz. Şimdi uygulamaya direkt olarak girdik. Sağ altta mikrofonumuz var. Yani siz sesli mesajla da yazabiliyorsunuz. Sesli mesajla da gönderim yapabiliyorsunuz. Sağ üstte tıkladığımız zaman da burada Türkçe mi İngilizce mi seçebiliyorum. Alt tarafı tıkladığım zaman görmüş olduğunuz gibi buradaki arkadaşınızın kıyafetini değiştirebiliyorsunuz. Altta dediğim gibi sesi açıp kapatma var ve ayarlar bölümüne geldiğim zaman burada benim hesabım var arkadaşlar. Tabii işin burada bir de fiyat kısmı var arkadaşlar. Uygulamaya kayıt olurken sizlere vereceğim referans kodunu uygulamaya giriş yaparken kullanın, indirim alacaksınız. Siz bu uygulamaya sahip olduktan sonra hangi özelliklere kavuşabiliyorsunuz? Biraz da bunlara bakalım. Daha sonrasında ilginç sorularımıza geçeceğiz. İlk olarak burada ChatGPT ile güçlendirilmiş bir yapay zeka olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlar ve gelişmiş doğal dil işleme teknolojisi kullanılıyor. Peki bu ne demek derseniz, Burada yapay zeka kendi diliymiş gibi sizlerle sohbet edebiliyor ve doğal dili aslında bilgisayar arasındaki farkı sizlere anlatmaya çalışıyor. Yani insanlar ve bilgisayarlar arasındaki o dili fonksiyonel bir şekilde sizlere sunan bir işleme motoru diyebiliriz arkadaşlar. Bu teknolojiyle birlikte siz insansız cevaplar alabiliyorsunuz. Doğru, net ve eğlenceli cevaplar alabiliyorsunuz. Ve siz Cere A I'yi yedi yirmi dört kullanabiliyorsunuz. Ayrıca konuşmuş olduğunuz o sohbetin tamamını e-posta olarak alabiliyorsunuz ve sonradan aslında cevaplarınıza bakabiliyorsunuz. Bu da gerçekten çok iyi bir özellik. Ayrıca birden fazla dil destekli ve günlük haberlerin de sizlere özetini Cere A I verebiliyor. Şimdi gelin sorularımıza geçelim. Aslında ilk sorumuz ne olsun? iPhone on beş nasıl olacak? Evet, bu soruyla başlayalım. Dilerseniz bu soruyu sesli bir şekilde soralım. iPhone on beş nasıl olacak? Cevaplar mısın? Durdurdum, yolladım. Şu anda sorum gitti ve cevabımı bekliyorum arkadaşlar.
Merhaba. iPhone on beş hakkında kesin bir şey söylemek zor olsa da birçok söylenti ve sızıntı var. Bazılarına göre iPhone on beşte daha büyük bir ekran, daha hızlı bir işlemci, daha iyi bir kamera ve daha uzun pil ömrü gibi özellikler olacak. Ancak Apple henüz resmi olarak iPhone on beşi açıklamadı. Bu yüzden kesin özellikler hakkında bir şey söylemek zor.
Çok teşekkür ederim. iPhone on beş hakkında bana bilgiler verdi ama tabii ki de kesin bir bilgi değil. Togg'u soralım arkadaşlar. Togg özellikleri neler yazalım? Mesela bunu da yazıyla yazalım.
Merhaba. T O G G, Türkiye'nin ilk yerli otomobilidir. T O G G'un özellikleri arasında elektrikli motor, otonom sürüş teknolojisi, yüksek hızlı şarj, geniş bir dokunmatik ekran, dijital gösterge paneli ve daha birçok özellik bulunmaktadır. Ayrıca T O G G'un tasarımı da oldukça modern ve şık bir görünüme sahiptir. Ancak T O G G henüz piyasaya sürülmediği için tam özellikler hakkında kesin bir şey söylemek zor.
Bu arada ses tonlaması falan gerçekten çok iyi. Sadece böyle bir yapay zeka bir öksürse kendine gelecekmiş gibi geliyor bana. Yani o tam net sesi ben bilmiyorum, hoparlörler bozuk galiba ama ses iyi, böyle bir öksürse kendine gelecekmiş gibi hissediyorum. Bu arada aramızda girişimciler olabilir, kurumsal bir şirkette belli başlı yönetim kadrosunda olanlar olabilir. Onlar için de bir haber vermek istiyorum. Eğer ki kurumsal bir şirketteyseniz bu uygulamayı erişebiliyorsunuz ve uygulamayı dilediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Kurumsallar için daha farklı paket mevcut. Zaten gerekli olan tüm linkleri açıklama kısmına bırakacağım. Yine farklı bir soru sordum şu anda bugünün teknolojik gelişmelerini. Burada çat diye cevap veriyor, durmuyor yani.
Bugünün teknolojik gelişmeleri hakkında genel bir bilgi vermek gerekirse, yapay zeka, nesnelerin interneti, blok zinciri teknolojisi, artırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik, otonom
Bu arada sağ üstten sesi kapatabiliyorsunuz. Şu anda kapattım. Bugünün bize Teknolojileri anlattı. Yapay zeka olsun, otonom olsun, blockchain, blok zinciri gibi özellikleri de bizlere sundu. Valla uygulama benim gerçekten çok hoşuma gitti. Yeni bir yapay zeka olduğunu belirtmek istiyorum ve yeni olmasına rağmen gerçekten çok iyi bir şekilde çalışıyor. Ayrıca uygulamaya girip ücretsiz deneme sürümünden siz de faydalanabilirsiniz. Günde on beş tane soru sorabiliyorsunuz. Sonuçta milyonlarca insan cep telefonu kullanıyor. Direkt olarak cebimizden telefonu çıkartıp aklımızdaki soruyu bir yapay zeka arkadaşıyla birlikte cevaplayabiliyoruz. Bu gerçekten güzel bir teknoloji. Dediğim gibi videonun başında zaten demiştim. Yapay zeka hayatlarımızı değiştirecek, evet, ama değişmeyen bir nokta var. Yapay zekanın nimetlerinden faydalanmamız gerekiyor arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce ben bir soru daha sormak istiyorum bu arkadaşa. Beni tanıyor mu? Beni tanımıyorsa yapay zekaya beni tanımasını bile söyleyebilirim. Bunu nasıl yapıyor onu da söyleyeyim. Mesela Samet Jankovic kimdir dersem ve ben Samet Jankovic tanımıyorum derse cevap olarak Samet Jankovic bir teknoloji editörüdür yazarsak yapay zeka bunu database'ine alıyor ve aslında insanların sormuş olduğu diğer sorularla birleştiriyor. Hem Google olsun hem ChatGPT olsun diğer farklı kodları da kaynakları da kullanarak aslında sizin vermiş olduğunuz cevabı da uygulamaya entegre ediyor ve bilgi dağarcığını çoğaltıyor. Şimdi burada Samet Jankovic kimdir yazarak aslında burada kendimizi soruyoruz. Benimle ilgili bir bilgiye ulaşamamış. Ben burada hemen Samet Jankovic bir teknoloji editörüdür yazdım ve bu arkadaşa beni tanımasını söyledim aslında. Yine bir soru daha sordum. İstanbul iki bin yüz yılında nasıl bir yer olacaktır diye ve cevabı bekliyoruz.
İstanbul'un iki bin yüz yılında nasıl bir yer olacağı hakkında kesin bir bilgi vermek mümkün değil. Ancak iklim değişikliği gibi faktörlerin etkisiyle İstanbul'da deniz seviyesinin yükselmesi ve su baskınları gibi sorunların artması bekleniyor. Bu nedenle İstanbul'da gelecekte altyapı çalışmalarının önemi daha da artacak ve bu çalışmaların şehrin geleceğini şekillendireceği düşünülüyor.
Vallahi helal olsun. Yani İstanbul'un zaten bir altyapı problemi var. Buna değindi. Daha da kim bilir neler söyleyecekti ama neyse. Kötü haber kötüye işarettir diyerek son bir soru daha soruyorum arkadaşlar. Aslında bu hepinizin merak ettiği bir soru. İnternette birçok bilgi varken doğru ve yanlışı internet nasıl ayırt edebiliyor? Bunu soruyoruz. Aslında bu hepimizin merak ettiği bir soru. İnternette milyarlarca bilgi var ve bu bilgileri nasıl doğru veya yanlış bir şekilde ayırt edebilirim? Bunu soracağım. Evet, soruyu sordum. Bu gerçekten çok güzel bir soru arkadaşlar. Sizin de bu arada yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyiniz efendim.
Gerçekten de internet, her türlü bilgiye erişebileceğimiz harika bir kaynak. Ancak
Şimdi bu çok uzun. Ben hemen okuyup özetini yapıyorum. Kısacası akademik makaleler ve resmi web sitelerinden doğru bilgiye erişebilirsin diyor arkadaşlar. Gayet güzel, faydalı bir içerik olduğunu düşünüyorum. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında buluşalım. Bir yapay zekayı da bu videoda denemiş olduk arkadaşlar. Sizlere indirim kodları vereceğim. Açıklama kısmında lütfen bakmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.